Kıbrıs Rum basınında gazetelere bakacağız sayın seyirciler. Politis gazetesi ilk gazetemiz oluyor. Bakalım Politis'e. Tıkanıklığı gidermek için tramvayı bekleyelim başlığını çektiği manşet haberinde Güney Kıbrıs'ta büyük şehirlerde trafik karmaşasının yeniden gündemde olduğuna değiniyor Politis. Detaylarda dün Rum Meclisi'nde şehir merkezlerinin sokaklarındaki trafik kaosuna çare olabilecek tedbirlerin görüşüldüğünü, Lefkoşa'nın güneyine tramvay yapılmasının zemin kazandığı ve Rum Ulaştırma Bakanlığı'yla Şehir Planlama Dairesi'nin bu teklifi reddetmediği aktarılıyor. Haravgi ile devam ediyoruz. Askerleştirme tırmanması barış iklimini olumsuz etkileyecek başlığını kullandığı manşetinde AKEL ve Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin ortak yaptıkları açıklamada iki devletli çözüm şeklinin ada için ne gerçekçi ne de sürdürülebilir olduğunu söylediklerine değiniyor. Detaylarda AKEL ve Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin siyasi eşitlikle iki toplumlu, iki bölgeli federasyon çözüm şekline desteklerini yeniden teyit eden ortak bir çalışma grubu oluşturdukları, resmi müzakerelerin aciliyet duygusuyla bir sonuca ulaşmaya yönelik olması gerektiği ve sınır kapıları, kültürel miras ve eğitim programları için teknik komitelerin rolünün önemli olduğu aktarılıyor. Ve Alithia gazetesine bakıyoruz. Alithia manşetine çektiği haberinde kamuda online çalışma başlığını kullandı. Güney Kıbrıs'ta örgütlü Pasidi Sendikası'nın kamuda yeni çalışma düzeni yasa tasarısı konusunda öncü olduğuna değiniyor. Detaylarda Güney Kıbrıs'ta kamu kuruluşlarında online çalışma yasa tasarısının bu yıl içerisinde Rum Meclisi'ne sunulmasının beklendiği, gönüllülük esası temelinde olacağı, tasarının iki tarafın mutabakatını şart koştuğu ve işverenlerin çalışanların işten ayrılma hakkına ilişkin itiraz edebilecekleri maddesini içerdiği aktarılıyor. Gazete ayrıca sürmanşetinden aktardığı haberinde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Zirvesi'nde yaptığı açıklamada Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ile Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın kendi dünyalarında yaşadıklarını ve Türklerin hiçbir Yunanlıyı kovmadığını söylediğine değiniyor. Ve son gazete Filelefteros, Güney Kıbrıs için Rus ruleti başlığıyla aktardığı manşet haberinde Erdoğan'ın Rusya Devlet Başkanı Putin'le Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne Rusya'dan direkt uçuş konusunda görüştüğünü, görüştüğüne ısrar ettiğine ve Rum lider Anastasiadis'in Rus Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la görüşmesini iptal ettiğine değiniyor.
Güney Kıbrıs'la Rusya arasındaki ilişkilerin Rusya-Ukrayna savaşı başladığından bu yana pamuk ipliğine bağlı olduğu, Lefkoşa'nın güneyinin Avrupa Birliği'nin Rusya karşısında aldığı yaptırım kararlarına uymaya çalıştığı, ancak Türk-Rus ilişkilerinde sürekli bir gelişme gördüğü için Moskova ile çatışmadığı, Rusya Devlet Başkanı Putin'in konuşmasının Avrupa Birliği'nin Rusya ile tüm diyaloğu kesme kararı almasıyla uluslararası tepkileri de beraberinde getirdiği ve New York'ta yapılacak Rum lider Nikos Anastasiadis'le Rus Dışişleri Bakanı Lavrov görüşmesinin iptal edilmesine yol açan bir gelişme olduğu aktarılıyor sayın seyirciler. Filelefteros gazetesiyle birlikte Kıbrıs, e, Rus, e, Rum e, gazetelerini de, Kıbrıs Rum gazetelerini de bu şekilde aktarmış olduk. Kıbrıs Rum basınındaki gazeteleri de paylaştık sizlerle ve gazete manşetlerini tamamladık ve şimdi hiç hız kesmeden haber bültenimizde gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz.
Aksa Süper Lig başlıyor. Ligin yeni ekibi Değirmenlik ilk maçında Doğan Türk Birliği ile mücadele ediyor. Şampiyonluk hedefiyle yola çıkan her iki ekibin nefes kesen mücadelesi Cumartesi on altı otuzda B R T bir'de. Aksa Süper Lig başlıyor. Birinci hafta kapanış maçında Yeni Cami Gençlik Gücü karşı karşıya. Lige galibiyetle başlamak isteyen iki başkent ekibinin mücadelesi Pazartesi on dokuzda B R T iki'de.